Sınavımızın yirmi beş metre geri ve ani fren işlemi. Sağ sinyalini vererek ilerliyorsun. En baştaki dubaya kadar gideceğiz. Kasis atlarken yavaş ol. Bırak freni. Biraz hızlandır arabayı, otuz kilometreye çıkart. Debriyaj fren yap, durdur. Evet. Ani frenimizi yaptık. Arabamızı boşalıyoruz ani fren yaptıktan sonra. Şimdi bu şeritte yirmi beş metre geri gideceğiz. yirmi beş metre geri giderken sağımızda bulunan sarı, solumuzda bulunan beyaz şerit çizgisinin üstüne basmıyoruz, dışına çıkmıyoruz. Sol ve sağ aynalarımızı kontrol ederek geriye doğru geliyorsun. Arkamızda yirmi beş metre boyunca hiçbir engel yoksa aracı durdurmuyorsun. Arabamız sağ tarafa doğru gidiyorsa direksiyonu hafif sola, sola gidiyorsa hafif sağa yapıyorsun. Şerit içerisinde zikzak çizmemiz yasak. Aldık geri vitese. Hadi bakalım. Gelelim geriye doğru acele etmeden. Sağ ve sol aynalarımızı kontrol edelim. Arabamız sağa gidiyorsa hafif sola, sola gidiyorsa hafif sağa. Durduk ve bitti. yirmi beş metre işlemimiz bu kadar.